Bu ya. Ama tek kelime daha etme.
Aa Anıl, ne yapıyorsun?
Ya Sarp!
Ya neredesin çılgın?
Ya ne büyük sürpriz, ne büyük sürpriz.
Ya çok iyi oldu bu.
Ya seni küçük aptal. Ne yapıyorsun orada tek başına?
Ya ne yapalım işte, karavandayım yalnız, inanılmaz bak nasıl.
Aa, evet bunu ben görmüştüm geçenlerde. Yeşilçam kuşağında Türkan Şoray.
Evet evet, zaten bu en son 62'de kullanılmış.
He? <laughs> Biraz da nostalji yapmayalım mı? Ne der, ne diyeyim he?
Evet bak, güzel bir,
He, bir cam açacak hale gelmeyelim mi seninle Sarp?
ne diyorsun şu perdeye ha? Nasıl?
Ama çeyizini bozmuşsun. Bozmuşsun, hoş olmamış. Annenin çeyizi yani hani. Ya da...
Ay Allah.
Kırlent var mı orada?
Kırlent olmaz mı ya? Lütfen istediğin kırlent olsun. Bak.
İyi bari ev eşyalarının isimlerini biliyorsun.
Lütfen. Çocuk yolda.
Bu işine yarayacak.
Evet. Şeyi biliyorum, bebek bezi.
Ya senden daha çok reytingi olan başka bir oyuncu arkadaşımız yayına girerse onunla devam edeceğimi biliyorsun değil mi? Hunharca atarım seni.
Tabii ki biliyorum ama ondan önce bir şey söyleyeceğim.
Peki yaptığın hoş muydu? <laughs> Ulan bak yayınlarımı gizleyeceğim. Engelleyeceğim Sarp'ı ya. <laughs> Şerefsiz ya. Olacak iş mi abi ya? Ha? Yine çıktı ya. <laughs> Arkadaşlar pazar pazar kafanızı ütüledik. Hepinizi seviyorum. Bay bay.